falan diye. Ama işte 1992'lerden 93'lerden sonra internet biraz yaygınlaşmaya, bilgiye ulaşmak biraz kolaylaşmaya başlayınca biz daha çok bilgi sahibi olmaya başladık. Yani bentonitin asıl geçmişinin endüstriyel bir mineral olmadığını, sağlık alanında çok kullanıldığını gördük. <clears throat> Beni biraz da çok araştırmaya yönelten ya da bu işe yönelten asıl yazı 2005 yılında vermiş olduğum bir bentonit çalıştayında yaptığım bir konuşmada bentonit'in HIV virüsünde, kuş gribinde ve gripte çok önemli bir başarı yakaladığı üzerine bir çalışma vardı. Ben onu okuyunca tabii biraz çok daha enteresan geldi. Yani tamam, bentonit vücut için faydalı ama yani HIV virüsü işte en zor virüslerden bir tanesi. Hala tedavisi tam bulunamamış. Grip zaten her sene şekil değiştiren bir virüs. Aşısı yok, tedavisi yok. Kuş gribi gene öyle bir sıkıntılı bir virüs. Dolayısıyla bunlara iyi gelen bir virüs, üçü de birbirinden farklı ve bentonitin virüslere karşı neden böyle iyi geldiğinin araştırmasına yöneltti. Bu araştırmalarda bentonitin negatif iyon taşıyan tek kil mineral olduğunu gördüm ve negatif iyon taşıyan bu kil mineralde yüzeyleri pozitif olan bu patojenik maddelere karşı büyük bir bağlayıcılık özelliği gösterdiğini gördük. Çalışmalarımızı derinleştirdik, baktık, evet yani içine girdikçe içine çekiyor, içine girdikçe içine çekiyor. O kadar çok bilgi var ki. Yani artık biliyorsunuz 2005 yılında da internette bilgi bayağı bir depolanmış vaziyetteydi. İşte PubMed gibi sitelere girdik. Oralardan bilgiler dökümledik. Bazı Amerika'da bazı kütüphanelerin kayıtlarına parayla giriş yapılıyor biliyorsunuz. O zamanlar öyleydi. Şimdi azaldı bunlar. Belli bir para yatırıyorsunuz, 30-40 dolar. Oradaki bütün bilgiye erişebiliyorsunuz ya da bilginin dökümünü çıkarabiliyorsunuz. O sitelere girdik. O kütüphanelere girdik. Oradan bilgi edinmeye başladık. Dolayısıyla bilimsel çalışmalarının bir derya olduğunu gördük. Yani bilmeyen insanlar için <clears throat> bentonit nedir? Bentonit bir kil minerali. Hani bazıları söylerler ama bilmediğiniz şeyi kullanmayın. Bilmediğiniz şeyi kullanmadığınız denilen şeyde belki 1500-2000'e yakın bilimsel çalışma var elimizde. Hiç de bilinmeyen bir şey değil. Bizim bilmemizi istemeyenlerin biraz sakladığı bilgi gibi geldi bize. Çünkü neden böyle bir önemli madde <clears throat> dünyada literatüründe okulların kitaplarına bile girmez yani. Girmesi gereken maddelerden biri olduğunu gördük. Bu ilaç sanayinin tabii ki yani doğal maddelerden hiçbir zaman böyle iyileştirici bir madde yapılmasını istemez. Çünkü sentetik maddelere ulaşmak zordur. Doğal maddelere ulaşmak kolaydır. Bu artık bilinen bir şey yani. Bunu size devamlı tekrarlıyoruz ama doğrusu da bu yani. <coughs> O nedenle sentetik maddeler ilaçta müthiş bir yer buldu.